Her yolculuk bir keşifle başlar. Bazen kendini, bazen geleceğini keşfedersin. Mesleki ve teknik ortaöğretim kurumları sadece bir okul değildir. Meslek liseleri seni hayallerindeki geleceğe hazırlar.
Uluslararası geçerliliğe sahip diploma ve sertifikaların, teknisyenlik ünvanın ve en en önemlisi ne yapmak istediğini bilen, özgüvenli, donanımlı ve güçlü bir benliğin olur.
Tarımdan biyoteknolojiye, sağlıktan yapay zekaya, yenilenebilir enerjiden siber güvenliğe, makineden metale, tasarımdan üretime. Mesleki ve teknik eğitim hayatın her alanında geleceğe açılan kapıdır. Türkiye yüzyılının üretim gücü senin ellerinle büyüyor. Bugün bir karar ver. Çünkü geleceğin sadece hayal değil, bir adım uzağında. Hayallerindeki gelecek için mesleki ve teknik ortaöğretim kurumları seni bekliyor.